Adamın biri artık karısının eskisi kadar iyi duymadığından korkuyormuş. Ve karısının işitme cihazına ihtiyaç duyduğunu düşünüyormuş. Ona nasıl yaklaşması gerektiğinden emin değilmiş. Bu durumu konuşmak için aile doktorunu aramış. Doktor adamın karısının ne kadar duyduğunu anlayabilmesi için... ...basit bir yöntemelermiş. Yapacağın şey şu... ...karından kırk adım ileride dur. Normal bir konuşma tonuyla bir şeyler söyle. Eğer duymazsa... ...otuz adım ilerisinde aynı şeyi tekrarla. Sonra yirmi adım... ...cevap alana kadar aynı şeyi tekrarla. O akşam karısı mutfakta akşam yemeğini hazırlarken... ...adam işlemi uygulamaya koymuş. Kırk adım uzaklıktan karısına normal bir konuşma tonuyla seslenmiş. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Cevap yok. Mutfağa biraz yaklaşmış, mesafeyi 30 adıma indirmiş ve soruyu tekrarlamış. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Gene cevap yok. Mutfağa biraz daha yaklaşmış, mesafe 20 adım ve tekrar sormuş. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Hala cevap yok. Adam mutfağın kapısına gelmiş artık mesafe iyice azalmış ve soruyu tekrarlamış. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Gene cevap alamamış. Bu sefer karısına iyice yaklaşmış ve aynı soruyu tekrar sormuş. Hayatım bu akşam yemekte ne var? Hayatım beşinci kez söylüyorum. Tavuk. <laughs>